Hazreti Pir buyurdular: Namaz içtedir, derundadır. Namaz ancak kalp huzuruyla namaz olur. Fakat rükûa vararak, secdeye kapanarak ona dıştan da bir şekil kazandırmak gerekir. O zaman ondan bir fayda elde eder ve muradına erersin. Cenab-ı Hak Me'aric suresinde onlar namazlarında devamlı ve kararlıdırlar buyurmaktadır. Burada bahsedilen namaz ruhun namazıdır. Dış namaz ise vakte bağlıdır. Ruh okyanus gibidir, sınırsızdır. Bedense sahildir ve karadır, sınırlıdır ve belirlidir. O yüzden daimi namaz sadece ruhun namazıdır. Ruhun da eğilmeye, rükuya, kapanmaya, secde etmeye ihtiyacı vardır. Fakat bedene ait rükû ve secdenin görülür olması gerekir. Çünkü mananın şekilde bir bağı vardır. İkisi birlikte olmadıkça yarar sağlamaz.